Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir video ile karşınızdayız. Şu an akşam saat kaça geliyor? Yine saat meselesi 6.30 arkadaşlar. Ben bu keçi yayma işini babama devrettim. Bugün salı günlerden. Biliyorsunuz. Bu videoyu paylaşmadan önce tabii ki de hangi videoyu paylaşacağım? Keçi kısa vlog, bir tane vlog çektim arkadaşlar. Onu paylaşacağım. Şimdi hayvanlarımın yanına geldim. Yumurtlama durumları falan. Yani benim ilgilenmem lazım. Şu alanı yemleri falan süpüreceğim. Ama ilk baş ne yapmalıyım? Tabii ki üstümü çıkartacağım. Aşağıda indiğimiz falan burada. Her hayvanlarımızın keyifleri yerine maşallah. Biliyorsunuz daha burada bir tane de yavrumuz ölmüştü. Üzüldük mü? Üzüldük. Hala içim yanıyor. Hatırladıkça. Burada gördüğünüz gibi. Ben bir iki dakika üstümü çıkartayım arkadaşlar. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan sonra böyle sürekli video izleyin arkadaşlar. <laughs> Burada gördüğünüz gibi bahçeye gittim. Orada çok kısa çekebildim çünkü çok işimiz vardı. Maalesef içi lahana yaprakları dolu, tavşanlarımız da kalmazsa veririz şimdi arkadaşlar. Şimdi bakalım hayvanlarımız doğurmuş mu doğurmamış mı? Hey maşallah, maviciler, frekeli boyunlar bayağı ötüyor arkadaşlar. Şimdi buraları temizleyeceğim. Temizlemesine yumurtanız var mı? Yine sandalyem buradayım benim, bir dakika. Şöyle hemen gördüğünüz gibi sandalyeyi artık buraya koyuyorum. Neden? Sürekli git oradan sandalyeyi al gel, al gel, al gel, olmuyor. Sandalyemiz bu arada temiz, çizmeleri çıkarsam mı ki? Şu şekilde burada yok. Galiba o sabah aldı arkadaşlar yumurtamızı. Şöyle solunu az bir şey saman kaçmış. Zarar olur mu? Olmaz. Ama biz ne yapıyoruz? Hayvanlarımızı ferahı düşündüğümüz için hemen buraları süpürge çekeceğiz. İşte de yemleri bu şekilde biraz pisliklenmiş, hepsini dökeceğim hayvanlara. Hemen şey yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz şu an tavuk kümesinin evin içinde izliyorsunuz beni. Ben de hayvanlarımın şeylerini süpürüyorum. Hemen süpürge yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, süpürgeyi alıp geldim. Eyvah. Biraz şey buralara. Süpürgeye devam. Siz de canlı izliyorsunuz ya. Yani her şeyi çekmeye çalışıyoruz. Şöyle bir dakika telefonumuzu alalım. Şöyle şu tarafa doğru. Evet arkadaşlar, şöyle. Hem aşağıdaki hayvanlarımız emin olun gelirler.
Evet, güzel güzel süpürüyoruz. Hemen geliyorum. Hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde kabasını aldım. Paşa ve hatunlar da burada. Paşa. Heh. Allah maşallah. Maşallah esirgemeyin. Hemen yem getiriyorum ben size. Yem getirmeden önce hepsini temizlemem lazım arkadaşlar. Yani bu salı, hayvanların her zaman temizliğini yapın arkadaşlar. Bunlara şimdi birazdan lahana yaprağı vereceğiz. Şöyle bakın. Otlar var yani, pislik yok öyle. Maşallah. Benim cüce koşunlarıma. Şöyle hemen bir süpürge çekip arkadaşlar. Bunlar daha yumurtlamaya başlamadı maalesef. Başlayacaklar yakın zamanda. Hemen geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunlar da gördüğünüz gibi şu şekilde hayvanlarımız. Bunları temizledik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayvanlar da yerdeki yemleri yiyor. Bir dakika, şuraya biraz pislik sıkışmış. Evet, tertemiz. Bunların hepsine akşamdan yemlerini vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir dakika, ay yanlış yer açtık. Zibritlerimize, kol zibritlerimize yani maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Her zaman hangi videoyu izlerseniz izleyin. Maşallah demeyi unutmayın abi arkadaşlar. Ya pis değil yani, ot var biraz. Çıkmıyor da. Elimle alayım. Ya ben bundan su anı komple değiştireceğim ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gözlüklerim de bu şekilde. Maalesef şunu sürekli düşürüyorlar. Ama ben bunu çevireceğim. Bakalım var mı yumurta? Bu tarafta gözükmüyor. Ama şurada ben bir tane gördüm. Biraz zor arkadaşlar. Dur, sakin olun hayvanlar. Bunlardan da maşallah her gün birer tane alıyoruz. Gold ziplerine bu şekilde arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım. Bu yemi de dökelim. Her taraf tertemiz yem vereceğim. Şuranın altında bir süpüreyim arkadaşlar. Hemen çekeceğim. Bu hayvanlarımız işte böyle oldu. Şu köşeyi fazla ellemedim çünkü yumurtluyorlar oraya sürekli. Bakın gördüğünüz gibi yine bir yumurta. Her videomuzda bize yumurta verdi. Her için hayvanlarına. Yani çok teşekkür ederim. Şu suluklarını değiştireceğim arkadaşlar. Bunlara lahana filan vereceğim. Yem vereceğim. Hayvanlara bakın bol arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu işi yapmanız için yani her şey para değil, tamam mı? İlk baş ben onu söylemek istiyorum. Bu işe para için başlıyorsanız bence baştan hiç başlamayın.
Değil mi Arap? Para için baş ağrısı olmaz. İçinde ilk baş bir hayvan sevgisi olacak. Ve arkadaşlar günün sürprizi var bugün. Hayvanlarıma bir yemleyeyim arkadaşlar. Onu hadi bir sonraki videoya çekeceğim arkadaşlar. Babam yine hayvanlar almış yani maşallah çok güzeller arkadaşlar. Onları çekeceğim birazdan. Hemen şu hayvanlarımıza bakalım. Arkadaşlar bundan sonra gelir bu video. Bakın normal ördek yumurtalarımız, pekinlerimiz falan doğuruyor. Şuna da bize biliyorsunuz makineye basacağız arkadaşlar. Bize harfi yazalım. Ay ellerimizi boyadık ya. Normalde ortasına yazmam lazımdı ama video çekiyorum diye arkadaşlar. Neyse ortasına yazamadım. Üstüne yazdım, bir şey olmaz. Bu şekilde. Hayvanlarımızı yemleyeceğiz. Ben şimdi yemlerini ayarlayayım arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet, hayvanlarımızın yemlerini yaptık. Şimdi mısırla bir karıştırıyorum yani darıyla. Arkadaşlar o şekilde veriyorum. Şurada yaprak da vereceğim. Hava akşam oluyor. Babam keçileri getirecek. Traktörü götüreceğim. Çok şey var. Hızlı hızlı hem video çekeyim diye uğraşıyorum. Hemen şöyle ispeçlerimizden başlayalım. Önünü açtık mı yemliğin? Hemen bir çanakta. Bak kamerada nasıl gözüküyor hiç inanın hiç bilmiyorum. Bakın koyarken de biraz da ben döktüm. Doldurdum. Hemen hemen hemen. Bu hayvanlarımız da bayağı acıkmış. Kızlarım benim, bir tanelerim. Arkadaşlar dediğim gibi maşallah esirgemeyin. Maşallahları söylemek istiyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar bayağı acıkmış, size yaprak getireceğim hemen. Hey maşallah ya. Bütün gün oturur izlerim arkadaşlar onları. Bizim evimizde yemlerini dökmüştük. Hayvanlar o kadar rahat yer yapıyorum. Saman filan koyuyorum. Oraya doğurmuyorlar. Gidiyorlar dışarı doğuruyorlar. Hemen evimizi suluğunu da vereyim. Evet arkadaşlar, şöyle kameramızı da elime aldığıma göre. Şşt, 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 şşt. Bana yol verin beyler, hanımlar. Hayvanlar biraz su filan içiyor. Size hemen yaprak filan getireceğim. Yemi yerine koyayım. Arkadaşlar şu an belki videonun içinde benim yaptığım sürprizi yani görmüşsünüzdür. Ya görmemişsinizdir. Yani biliyorum çok büyük bayağı, bak şu an videoda gözüküyordu. İşte az bir şey gösterdim yani, daha ne yapabilirim. Hayvanlar şu an biraz kirli ama normalde bembeyazlar. Onu da söyleyeyim.
Hemen. Evet be, yalanlar falan bağırıyor. Şu küçük çuvalımızdan vereceğim tavuklarıma. Şu küçük çuval bir bitsin. <laughs> Bunda yani Şahin abi var bizim köy arkadaşlar, Kızılköy köyünde pazar oluyor. Abiye diyorum yani ayrı ver, lahana yapraklarından kesiyor ya hani satarken falan. Allah razı olsun abi ya, ayırmış az bir şey. Arkadaşlar, biraz zorluk çekiyorum kamerayla bir. Böyle yapraklı yapraklı. Bunlara bu kadar yeter. Bunlar şimdi kesin sürekli var yani, veriyorum. Cüce koçunlar çok sevecek arkadaşlar yaprağı şimdi. Onlar sevinecek baya. Böyle yapraklı yapraklı. Bunlar da iki tane verdiğim zaman yeterli. Evet. Onu da şöyle atalım. Şu an yemde onlar. Kapatalım. Hemen elimizi kapısını da açalım. Yukarıda horoz çağrımı yapıyor. Bakın arkadaşlar nasıl yiyorlar lahana falan filan. İsveçlerimiz. Bunlara şu şekilde iki yaprak verdiğim zaman yeterli arkadaşlar bir günlük. Bakın hemen horozlar çağırıyor. Burada da cüce koşunları yiyor açıkçası. Bakın şurada İsveçleri bayağı sevdi yani. Şu süpürgeyi hemen bir yerine koyayım. Köpeklerin mamasını falan vereceğim. Sonra öteki tarafa gideceğim. Şşt, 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 şşt. Hemen bir tavşanlara bakalım. Verecek verilmeyecek mi diye. Yalnız arkadaşlar o videoyu, sürpriz videoyu bugün çekemem. Yarın çekeceğim arkadaşlar ama yani sürpriz de sürpriz. Ona göre. Oo, tavşanlar heyecanlı. Dün ben onlara bayağı verdim. Yemişler. Bakın arkadaşlar tavşanlara ne kadar bol attığımı size göstereceğim. Bir dakika durdurayım. Hatta arkadaşlar bütün çuvalı boşaltabiliriz yani tavşanlara. Gel gel gel. Gel bak. Arkadaşlar normalde avuçlu videom var. TikTok'ta beni takip edenler bilir. Şunun tatlılığına bakın nasıl yiyorlar. <laughs> Bayağı seviyor. Bu yarına kalmaz arkadaşlar. İnanın akşamdan yerler bunu. <laughs> İkisi de aynısını yiyor küçük gibiler. Hay maşallah sizlere. Her neyse buradan da çıkalım. Maviciler karlıyor arkadaşlar.
Şurada yabanlara da attım. Çuvalımızı bitirdik. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar çok büyük sürpriz var. O videoyu yarın arkadaşlar yanlışlıkla kusura bakmayın kapatmışım. Dediğim gibi o videoyu da yarın atarım arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.